Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu Reels para kazanma geliyor mu? Reels bonusları gelecek mi? Ne zaman gelecek ya da geldiğinde nasıl olacak adlı soruları sizler için derledim. Bu videom iki kısımdan oluşacak. Birinci kısmı resmi açıklamalar kısmı, ikinci kısmı ise tahminler kısmı olacaktır. Hadi videoya geçelim. Reels para kazanma olayı insanların video formatının tam ekran olmasına gösterdiği tepkiden dolayı şu anda ertelenmiş bulunmakta. Reels para kazanma eğer gelseydi reklamlar aynı YouTube'daki gibi, yani şu an burada gördüğünüz şekilde olacaktı. Reels bonus olayına gelirsek, Reels bonus olayı bildiğiniz üzere iki bin yirmi birin son çeyreğinden beri Amerika'da aktif olarak kullanılmakta. Reels bonus olayına davet almak için bir milyondan az takipçiniz olması ve hesabınıza para kazanma açık olması lazım. Reels bonus olayına davet aldığınızda bildiğiniz üzere size görevler veriyor. Bu görevler şu an resmi olarak bilinmemekte, fakat biz tahminlerimizde bunları ağırlıklı olarak nasıl geldiğini size derledik. Peki bu bonus olayı Amerika'dan çıkıp dünyaya ne zaman gelecek? Bunun hakkında henüz resmi bir açıklama bulunmamakta ve ne zaman geleceğini bilmemekteyiz. Reels bonus olayı hakkında ve para kazanma olayı hakkında çok fazla resmi açıklama bulunmamaktadır arkadaşlar. Bunun hakkında toparladığımız bilgileri sizler için tahmin kısmına derledik. Hadi tahmin kısmına geçelim. Bu kısımdaki her şey tahmindir ve kesinliği yoktur. Sonra neden gelmedi, neden böyle olmadı diye sorular lütfen sormayın. İlk olarak değinmek istediğim konu teklif olayları. Teklifler bize dört seçenek altına gelmektedir. Eğer hitiniz on milyon, yirmi milyon gibi ise en yüksek teklif size gelmektedir. Eğer hitiniz ortalama bir ise on bir milyona bin iki yüz dolarlık teklif alıyorsunuz. Bonus olayı size devam ederse, yani bir dahaki ayda bonus olayı olursa bir milyona sekiz yüz dolarlık, beş yüz dolarlık teklif gelmekte. Zaten on bir milyon teklif alan kişilerin çoğunun hiti ağırlıklı olarak yüz, yüz bin, iki yüz bin, üç yüz bin, beş yüz bin civarı. Yani bu on bir milyon doldurmayan kişilere bu teklif gelmektedir. Eğer şu anki hitiniz beş yüz bin, bir milyon aralığında falansa size de büyük ihtimalle bu teklif gelecektir. Bir dahaki ayda bu oran kesinlikle düşecektir. Bu yaptığımız değerlendirme bütün gelen kişilerin ortalamasını alıp yaptığımız bir değerlendirmedir. Yani ağırlıklı olarak insanlara bu teklifler gelmekte ve sunulmakta. Peki bonus olayı ne zaman gelecek? Bonus olayının ne zaman geleceğine dair şu an bildiğiniz üzere hiçbir açıklama yok. Bizim tahminlerimize göre iki bin yirmi ikinin sonuna ya da iki bin yirmi üçün ilk çeyreğinde gelebilir. Ümidimiz bu yandaki iki bin yirmi üç başına kadar gelmesini isteriz. Herkes için faydalı olur. Bir tane duyduğumuz söylentiye göre bir Meta sözcüsü demiş ki eğer hitiniz gayet iyiyse bonus olayı geldiğinde sizi on bin dolarla ödüllendirebiliriz. Yani erişiminizi, kitlenizi çok sıkı tutmaya bakın. Sözcünün dediğine göre çok büyük bir on bin dolar bizim için çok büyük bir para bildiğiniz üzere. Bakalım bizlere bu teklifler gelecek mi? Reels para kazanma olayında da ufak bir teorimiz var. Reels para kazanmada şu an ilk başta başladığında, yani bu haberler çıktığında bin izlenme başına on dolar vereceği söyleniyordu. Daha sonra yakın zamanda bu altı ay içerisinde bin izlenme başına beş dolara düştü.
Bizce bu rakam iki üç dolar ya da bir iki dolar aralığına sabitlenecektir. Yani beş dolar on dolar gibi büyük rakamlar bence Instagram kesinlikle vermez. Zaten bonus olayını da hite göre verdiğini biliyoruz. Bu olay Reels para kazanma geldiğinde bize belli bir açıklamalarla sunulacaktır. Ama bizim tahminimiz iki dolar ağırlığındadır. Peki en önemli bir konumuz var. Bize şu anda mesela bir milyon üstü takipçiler davet alamaz dediler. Ama alt sınırı söylemediler. Bizim yaptığımız bir analize göre alt sınır on bin. Şimdi bunu nereden çıkardınız derseniz şu an sağımda gördüğünüz hesaplar para kazanması açık hesaplar ve ortalama on bin takipçileri bulunuyor ve hitlerini görüyorsunuz. Sol tarafımdakiler ise takipçisi iki bin yedi bin ağırlığında olan ve para kazanması açık olmayan hesaplar. Yani bu demek oluyor ki Instagram takipçiye de bakıyor. on bin takipçi aşağısına bonus olayından davet göndermiyor. Umarım böyle bir şey yapmaz çünkü ufak içerik üreticilerine destek vereceğiz diyorlar. Fakat on bin takipçiye ulaşmak Instagram'da bildiğiniz üzere hiç kolay bir şey değil. Umarım bin iki bin takipçi kişiler de bu olaydan yararlanabilir. Bu olay geldiğinde hepimiz tekrardan görmüş olacağız. Evet arkadaşlar, tahminlerimiz ve bilgilerimiz bu kadardı. Eğer Instagram güncellemeleri ve diğer dijital platformların güncellemelerinden, haberlerinden eksik kalmak istemiyorsanız bizi takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.